Sazlarımı bir takdim edeyim mi? Efendim son solistimizi almadan hızlı da bir final yapacağız hep birlikte inşallah. Ee, bu arada korist ve e, saz ekibimizden eksiklerimiz var. Arkadaşlarımız, çoğu arkadaşımızın önemli işlerinden dolayı aramızda olamadılar. Sağ olsunlar bizi e, ritimsiz bırakmayan misafir ritimde, Bendir'de Sezen Ceyhan, Kajon'da Abdullah Ceyhan, aynı zamanda davulla da eşlik etti. Ve gene kanunda Barış Teker. Bizi konser öncesi yalnız bırakmadınız. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ve klarnette kim var acaba? Hepimiz tanıyoruz onu aslında, değil mi? Turgutreis Bodrum. Kemal Güntek. Kemanda her koronun kemancısı. Ama bizim maestromuz. İnanılmaz kahrımızı çeken bir isim. Biz ona ne kadar teşekkür etsek o kadar az geliyor. Ali Sadık Şener, maestromuz. Diğer tarafta kemanlarla devam ediyorum. Kemanlarımıza devam edelim. Yok keman. Öyle. Ben zaten onu anons etmiştim değil mi? Uğur Atabay. Jülide Atabay'ın eşi. <laughs> Evet. Kanunda Ertan Kayalı. Aynı zamanda koristimiz olan kanuncumuz Selçuk Göktan. Utlarda Musa Eraslan. Yine Ut'ta İhsan Güldikenoğlu. O kadar. Darbukamız var. Tabii. Yaşar Erdem. Evet. Özür dilerim. O tarafta utlar bitince bitti zannettim. Evet. Ve benim için ritim candır diyorum. Darbuka'da Mustafa Pakbıyık. Gerçekten her çalışmaları konser tadında geçiyor. Sayelerinde maestromuz her şeyi hallediyor. Hemen. Şimdi son solistimize sıra. Diğer koristlerimiz bir sonraki